A ve B rakamlardan oluşan boştan farklı birer küme olmak üzere eşitliği sağlanıyorsa A kümesine B kümesinin ortak kesişim kümesi denir. A kümesi B kümesinin ortak kesişim kümesi olduğuna göre kaç farklı A kümesi vardır diye sorulmuş. Öncelikle A ve B kümeleri rakamlardan oluştuğu için şöyle tüm rakamları bir yazalım. 7, 8 ve 9 şeklinde toplamda 10 tane rakamımız var. Bize bir eşitlik verilmiş. Ortak kesişim olabilmesi için bu eşitliğin sağlanması gerekiyor. B kümesi de bizlere verilmiş. B kümesi yerine sarı olan ifadeyi yazacağız. Şöyle bir başlayalım. A kesişim B gördüğümüz yere 0, 1, 2, 3 ve 4 eşittir. Yine benzer bir şekilde A kesişim 0, 2, 4, 6 ve 8. Bu eşitliğin sağlandığı tüm durumlarda ortak kesişim kümesi oluşturmuş olacağız. Şimdi A kümesi neler olabilir? Önce var olan sayılara bir bakalım ve buradaki kesişimlere bir bakalım. 0, sıfırlar ortak. Onun dışında 0 dışında 2 ve 4'ler de ortak. O zaman biz A kümesini bu elemanlardan seçebiliriz. A kümesi sadece 0 olabilir. Sadece 2, sadece 4. Bunlar A kümesinin bir elemanlı alt kümelerine birkaç örnek. A kümesini sadece 0, sadece 2 veya 4 aldığımızda kesişimlerine baktığınızda eşitlik sağlanır. Benzer bir şekilde iki elemanlı alt kümelerine de bir bakalım. Yani 0, 2 de olabilir A kümesi. Ve A kümesini 0, 2 aldığımızda, A kümesini 0, 4 aldığımızda yine eşitliklerin sağlandıklarını görebilirsiniz. 2 ve 4 de olabilir elbette. Bunun dışında tüm elemanların da alındığı 3 elemanlı küme de var. Onu da yazalım. 0, 2, 4, bir de 0, 2 ve 4 şeklinde. Yine bu 0, 2, 4'ü yazdıktan sonra kesişimlerine bakarsanız kesişimlerin 0, 2, 4 olduklarını göreceksiniz ve eşitlik sağlanır. Bu yazdıklarımızın her biri A kümesinin birer örneğidir. Fakat bunlarla yetinmemeliyiz. Şöyle kullanılmayan bazı rakamlar da var yukarıda. Şimdi kullanılmayan rakamlara gelmeden evvel şöyle sağ tarafta yer alan diğer elemanları da bir dikkate alalım. Örneğin 1, 3, 6 ve 8. Eğer bunlardan herhangi birini A kümesinin içerisine yazacak olursak peki ne olur? Diyelim ki şöyle 0, 2, 4 elemanının yanına 1'i yazdığımızı düşünelim.
Benzer bir şekilde diğer tarafa da yazalım. 0, 2, 4 ve 1. Böyle bir durumda bir elemanı sadece bir tarafta olacağı için diğer tarafta kesişimden ortaya çıkmayacağından dolayı yukarıdaki eşitliği sağlayamayız. O yüzden 1, 3, 6 ve 8 rakamları bizim için tehlikeli. Bunları A kümesinin içerisine herhangi bir tanesini veya birkaç tanesini yazdığımız anda eşitlik sağlanmaz. O yüzden yukarıdan 1'i, 3'ü, 6'yı ve 8'i atmalıyız. Zaten A kümesinin içerisine 0'ı, 2 ve 4'ü yazmıştık. Bunlardan herhangi birinin olabileceğini söylemiştik. 0'ı, 2'yi ve 4'ü de atalım. Geriye kullanmadığımız bazı rakamlar kaldı. Onları da A kümesinin, muhtemel A kümesinin içerisine yazalım. 5, 7 ve 9. İşte A kümesi bu yazdığımız elemanlardan herhangi bir tanesi olabilir. Birli olabilir, ikili, üçlü, dörtlü, beşli ve altılı. Alt kümelerinden herhangi biri olabilir. Buradan şöyle bir anlam çıkar. 2 üzeri 6'dan toplamda 64 tane küme yazabiliriz. Tabii bu 64 tane kümenin alt kümelerinden bir tanesi boş küme olduğu için boş kümeyi hesabın içerisine katmayacaksınız. Çünkü soru demiş ki boştan farklı. Sonuç olarak 64'ten de 1'i çıkartırsak cevabımız 63 olacak.